Herkese merhabalar. Bugün yine Semih Çelik'in işlediği cinayetlerin üzerine konuşacağız. Sizlere ben polisin not ettiği ilk bilgi notunu okuyacağım ve ardından bu konuyla ilgili ortaya atılan spekülasyonlardan da bahsedeceğim. Saat saat gidelim. Sabah 05.30'da Semih Çelik'in babası Adem Çelik evden çıktı. 10.44'te Adem Çelik oğlunu aradı. Akşam eve geç geleceğini söyledi. Saat 11'de ise Semih Çelik'in annesi Hafize Çelik, Adem Çelik yani eşini aradı. Acilen eve geçmesi gerektiğini söyledi. Şimdi şunu söylüyor Adem Çelik. Eşimden öğrendiğim kadarıyla 11 sıralarında eşim Semih'i görüntülü aramış diyor. Şunu söylüyor, eşim Ayşenur ile görüşmüş, herhangi bir sorun yoktu diyor. Anne ise yani Hafize Çelik, Semih'in annesi ise ifadesinde şunu belirtiyor. Semih'le görüntülü konuştum, Ayşenur'un lavaboda olduğunu söyledi. Şimdi muhtemelen Ayşenur'u o saatlerde öldürdü Semih Çelik, ardından çıktı. Neden çıktı? Şimdi toplu taşımayla mı gitti, motosikletle mi gitti, herhangi birinin aracıyla mı gitti? Oturduğu yerden İkbal Uzuner'i öldürdüğü o surların arasında 5,6 kilometre var. Yani 6 kilometreye yakın bir mesafe var. Burası yürüyerek 1 saat 5 dakika hesaplamalarımıza göre. Ancak araçla ortalama trafik sakinse 15 dakika bir sürede varılıyor. Semih Çelik eğer otobüsle de gittiyse de birkaç otobüs hattı var oradan gidecek. O saatlerde trafik de yoksa muhtemelen 10-15 dakikada oraya gitti. Ama 11'de bu kadını öldürdüyse Semih Çelik ve annesine kamerada Ayşenur'u göstermediyse içeride o saatlerde neler yaptı acaba? Çünkü evden çıktıktan sonra oraya gitmesi, yürüyerek gittiğini varsayarsak, yani en fazla 1 saat desek 12'de çıkmış olması gerekiyor ve 11 ile 12 arası yine Semih Çelik cesetle zaman geçirdi. Baktığımız zaman kaçan birisi olmadığı için de herhangi bir delili de silmiyor. Zaten Ayşenur'un da maalesef üzülerek söylüyorum o görüntülerinde o şekilde bırakıp çıktığı da görülüyor. Şimdi İkbal Uzuner'e geldiğimizde 13.58'de İkbal ile güvenlik kameralarında görüntüleri var. Ancak İkbal'in öldürülmeye yakın saati 16'ya yakın. Şimdi 16'ya yakın sürede 2 saatlik süre var.
Semih Çelik o surların olduğu bölgede bu genç kadını katlettiğinde, parçalara ayırdığında hiç kimse mi bu 2 saatlik sürede görmüyor? Orası hiçbir kimse tarafından mı görülmüyor? Etraftaki binalar tarafından da mı görülmüyor? Burada soru işaretleri olduğu kesin. Olay yeri inceleme ekipleri şunu söylüyor zaten. Semih Çelik'in tek başına bir insan vücudunu o şekle getiremeyeceğini söylüyor. Neden? Çünkü bel kısmını maalesef parçalara ayırdığı kısım otopside çok zor, otopsi yapılırken bile çok zor şekilde yapılan bir kısım, vakit alan bir kısım. Yani Semih Çelik'in o katlettiği, parçalara ayırdığı kadın içinde acaba çok mu araştırma yaptı, günlerce mi çalıştı ya da başka birinden bir destek almış olabilir mi? Oraya başkasını götürmüş olabilir. Çünkü neden söylüyorum? Bir kadının orada saatlerce katledildiği görülmediyse orada başka biri olduğu da görülmemiştir. Şimdi ben size polis bilgi notunu okumak istiyorum. 16 sıralarında diyor, şahsın boynunda iple taşa asılı vaziyette elinde bıçakla durduğu şahıs kısa bir süre sonra surdan ip kopması neticesinde düşer. Bekleyen 112 ekipleri şahsa müdahale edip Çapa Hastanesi'ne kaldırır. Semih Çelik kendi hayatına son verdikten sonra Çapa Hastanesi'ne de kaldırılıyor. Sonrasında olay yeri inceleme ekipleri geliyor ve orada incelemeler yapıyor. İkbal Uzuner'in telefonu kırık halde. Yani ekipler İkbal Uzuner'in telefonunu henüz inceleyemedi. Yani ne söyleniyor? İkbal Uzuner'in telefonunun açıldığı söyleniyor. İşte telefonun içerisinde beni kurban et gibi ifadelerin kullanıldığı söyleniyor. Bakın bu zaten normal bir cinayete benzemiyor. Evet. Burada farklı bir ekip olabilir. İşte inseller diye bir ekip çıktı ortaya, biliyorsunuz, konuşuldu. İşte Discord'da grupları mı var, Telegram'da grupları var. Şimdi bununla alakalı da henüz Semih Çelik'le ilgili bir bağlantı bulunamadı. Bunu ne zaman konuşabiliriz? Bundan sonraki süreçte emniyet ekiplerinin bir bağlantı bulması halinde konuşabiliriz. Ama şu anda herhangi insel bağlantısı, bir satanist ayin diyebileceğimiz, işte İkbal Uzuner'in telefonunu açıp da beni kurban etmeni istiyorum gibi mesajları, bunların hiçbiri doğru bilgiler değil arkadaşlar. Yani bunu söylemek evet buradaki bazı insanlar için kolay olabilir ama bizler yıllardır sahada çalışan muhabirleriz. Yani bir haberi yaparken emniyetle görüşüyoruz, diğer kaynaklarla görüşüyoruz. Dolayısıyla haber yapmak o kadar kolay bir şey değil.
Bunu öylesine söylemek de iki öldürülen kadına haksızlık olur. Biraz daha doğru bilgiyle, gerçek bilgiyle konuşmak gerekiyor. Şuna birçok kişi hemfikir. Evet, bu çocuk başkalarıyla görüşmüş olabilir, başkalarından destek almış olabilir, bu cinayeti tek başına işlemeyebilir. Bunlar şüphe. Tabii ki şüphe duyacağız. Ama bu kadınların kendilerinin öldürülmesini istediği ifadesi çok ağır bir ifade, çok büyük bir iddia. Bunu ortaya atmak öldürülen kadınlara haksızlık. Çünkü onlar şu anda kendilerini savunamıyorlar. Dolayısıyla emniyet ekiplerinin, İçişleri Bakanı'nın yapacağı açıklamayı beklemek zorundayız hepimiz. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Varsa sorularınız yorumlardan sorabilirsiniz. O soruları da tekrar sorup sizlere cevaplayabilirim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.